Öncelikle üçgenin üst köşesi yukarıya gelecek şekilde yerleştireceğiz. Nereye yerleştireceğiz? Bakın iman tahtası kemiği var. Onun bittiği yerin hemen bir parmak altına bunu yerleştireceğiz. Şu şekilde bakın buraya bu şekilde yerleştirip saracağız. Üçgen de üst köşesi yukarı gelecek şekilde buraya monte ediyoruz. Yapıştırma şeklinde özelliği var zaten. Üst ucu kemiğe değmeyecek, bir parmak mesafe olacak ve şu şekilde buraya yerleştiriyoruz. Gerdirme önemli. Ne kadar gerdirir ve bunu yapıştırırsak o kadar gergin olur ve baskı da o kadar kolay olur. Bunu kişi kendisi de alışarak bunu yapabiliyor zaten. Bantın orta ve uçlarında yapıştırıcı alanları mevcut. Orta daire kısmı tam üstüne gelecek şekilde orta hatta bunu yerleştiriyoruz. Çünkü daha fazla basınç yapsın diye ve gerdiriyoruz yandan. Bunu yapıştırıyoruz. Yine burayı da aynı şekilde gerdirip diğer bantımızla bastırıp yerleştiriyoruz. Bu şekilde kişiye baskı yapmakta. Midesi küçülmekte, ayda dört kilo vermekte. Bu önden görünüşü, yana geçelim. Bu yandan görünüşü, arkadan görünüşü. Görüyorsunuz gayet estetik, hatta bunu taktığı andan itibaren dahi kişi kiloluğunu vermiş gibi sanki topluyor ve bu bölge zayıf görülüyor.